Ben böyle bir cümle kullanmıyorum ya genelde. <laughs> İyi de zaten biri sana şöyle bir soru sormuyor ki.
Siz kimsiniz?
Siz kimsiniz? Ama katılmadığım bir cümle kalıbı olmamakla beraber. <laughs> Tamam, öğrendik bir şey. Esetros somos.
Nosotros somos.
Nosotros somos. Bütün bavulları eşim taşıyor. Arkadaşlar Brandenburg Havalimanı'ndan çıktık. Ya bu yeşil şeye bineceğiz. Sonra Stettin'e gidiyoruz. Polonya turumuz başlıyor. Hepinize iyi seyirler. Eşim de burada. Eşim de kameraman. Arkadaşlar hepinize selamlar. Keyifli bir Stettin Polonya gününden. Bugün beraber gezinmeye çalışacağız sizinle. Umarım keyifli bir gezi olur. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Şuna girelim mi?
Olur. Dur bakayım.
Bajgule Krolajana. 2000 yorumu var, herhalde güzeldir.
İyi bakalım. Bu da güzel uzun bir bina. Ama bu daha güzel. Küçük miniş tatlış bir ev. Ama burada daha güzel bir güzellik var. <laughs> Nasıl şaka, beğendim. Bundan sonra turistik gezilerimi böyle yapacağım. Bir şeyleri çekeceğim çekeceğim. Ondan sonra ama daha güzeli var. İşte bu. Ben bebeğim. Evet. Oturulabilen bir çöp kutusu. Ben otururum.
Bence oturulabilen bir çöp kutusu bu. Başka ne olabilir ki?
Hayır be, oturulabilen çöp kutusu değil abi. Tamam. Göster, tut bakayım. Aman tanrım, çöp kutusu. Hem de oturulabilir gibi duruyor. Aynı zamanda yatılabilir. <laughs>
Aç bakayım.
Ya eğer bunu gerçi şezlong gibi.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Ya beni çeksene, nereye çekiyorsun? <laughs> Şezlong. <laughs> Ama güneş yok şu an. Belki de çöp kutusu da değil, evet. Ne bu? <laughs> Ha, tuz.
Tuz kutusuymuş.
Tuz kutusu. Oturulabilen bir tuz kutusu. <laughs> Arkadaşlar bu arada şehrin merkezine doğru yürüyoruz. Burası nehrin kenarında kurulmuş bir şehir. Stettin diye okunuyorduğunu düşünüyoruz ama S, Z, C, Z, E, Cin diye yazılıyor. Burada aradığımız bir kahvaltıcı var, inşallah onu bulacağız. Aa, o ne kadar güzel.
Hep fotoğraflarda gördüğümüz o iki güzel bina.
Oo, oo. Yalnız bu mavi olan bayağı
Ama daha farklı hayal etmiştim. Yani daha büyük ve heybetli hayal etmiştim.
başka bir yerden çıkar diye düşünmüş olabilirsin.
Ama güzelmiş. Ha, bakın tabii görünmeyebilir. Arkasında nehir.
Neyse şuradan şunu çekince yamuk duruyor gibi. Şuradan. Kamerada öyle çıkıyor mu?
Yamuk zaten.
Bak şurası yamuk gibi duruyor. Şurası. Şöyle gidiyor. Yıkılır burası ya. Avrupa'nın merkezinde, göbeğinde binalar yıkılıyor. Şimdi bir kafeye geldik. Kahvaltıcı yani ne işte bilmiyorum ismi. Burada neler var? Bir ekmeğin arasında bir sürü şey koyuyorlar. Ekmek arası cı. 3-4 masalık bir yer. Şöyle. Aa, kim çıktı burada?
Siz de mi buradasınız? Ben tabii ki de saçma sapan bir şey söyledim. Somonlu mamonlu. Eşim bu tarz soru işaretlerine mahal bırakmayacak şekilde yumurtalı ve peynirli bir şey söyledi. Gelince size göstereceğim. Ayşe yanlışlıkla tofulu söylemiş. Tofu ve içinde acuka var. Neyse tadına bak, beğenmezsen ben onu da yerim. Ben americano latte var burada. Oğlum ne kadar değişim var?
Değişelim mi?
Değişmeyelim. Yani tamam değişelim hadi. Ya ben niye burada mağdur oluyorum? Bu 19.90 galiba. Bu da o civarda bir şey. Kahvede 12.90. Bu da 9. Yani bunların hepsi zloty. Yani 20 olsa 3,5'a çarpacağız. 75 lira falan denk geldi bu. Arkadaşlar şöyle bir şey. Bayağı doyurucu ama tabii istediğim şeyi yemediğim için eşimin sipariş ettiği içinde yumurta olan tofulu şey yemek zorunda kalıyorum. O mis gibi somonlu şey yiyor. <laughs> Bir de diyor ki <laughs> ekmekle sarımsaklıyım. Ben seçtim onu. Hepsini seçtim özel.
Arkadaşlar size birkaç tane İspanyolca bir şey söylemek istiyorum. Es bueno.
Değil abi. Sen bunun tadına bakmadın abi. Bu asla es muy bueno falan değil abi.
Es <laughs> absolutamente fantástico.
<laughs> Asla fantastiko değil. Arkadaşlar şunun tadına bakmadı. İçinde bunun gerçekten şöyle göstereyim.
O zaman şey diyelim mi?
Şu yumurtalı ve acukalı şey acayip tuzlu. İnanın.
No es no.
Absolutamente bueno. <laughs> Kesinlikle absolutamente es nicht bueno. <laughs> Hiçbir şekilde güzel değil bu abi. Bu güzel. Bu bayağı güzel. Bunu yerim yani. Sonsuza kadar yerim de gerçekten bu çok kötü. Tamam biraz daha İspanyolca bir şey söyle. Ne diyordun?
Yo soy Ayça.
Tamam. Yo soy Ayça. Evet.
Nosotros somos Ayça y Burak.
Nosotros somos Ayça y Burak. Değil mi?
Evet, yani biz Ayça ve Burak'ız gibi bir şey.
Değiliz ama abi. Sen Ayça kendin Ayça'sın.
Neden?
Ben de kendim Burak'ım.
Tamam, şey gibi düşün mesela. We are Ayça and Burak.
Burak Ayça. Ben böyle bir cümle kullanmıyorum ya genelde. <laughs> Yine zaten biri sana şöyle bir soru sormuyor ki.
Siz kimsiniz?
Siz kimsiniz? Ben benimdir yani.
Neden?
Yani bu soru zaten sana sen kimsin ya da siz kimsiniz?
Tam şey mi yapacak? Sen kimsin? Sen kimsin yerine siz kimsiniz?
Ama katılmadığım bir cümle kalıbı olmamakla beraber. <laughs> Tamam öğrendik bir şey. Nosotros somos.
Nosotros somos.
Nosotros somos. Ayça y Burak.
Ay, iyi Burak. Evet.
Tamam. Arkadaşlar kahvaltı yaptığımız yer burası. Dışarıdan da göstermek istedik. Özellikle Kurola Yana. Evet burası. Gayet güzeldi.
1683'ten beri.
Bak hava ısındı bu arada. Polonya halkı ve burayla alakalı bir yorumum vardı. İstersen belirtmek ister misin?
İsterim.
Ben de o sırada eşim doğru söylüyor falan diyor.
Almanya'yı daha çok beğeniyorum şehir olarak. Kültür de değil de yani yerleşim olarak. Ama buranın insanı Almanya insanından çok farklı. Alman insanlarına göre çok daha sıcak, çok daha tatlı. Dillerini hiç anlamıyorum.
Şöyle ben de aynısını söyleyeceğim zaten de. Yani kesinlikle sizinle asla İngilizce konuşmamalarına rağmen bir şeyler çabalıyorlar ve çok güzel.
Ama bilmedikleri için çoğu konuşmuyor.
Evet bilmiyorlar. Bilmedikleri için. Çok güler yüzlüler. Bayağı ben de çok memnun kaldım. Şöyle biraz arkayı da çekeyim şöyle.
Sevdim onları. Sen bakma öyle.
Adamım sileceksen beni bir kalemde.
Ellerin okşamasın.
Devamı yok. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar biz kafayı yedik. Benim de elimde kamera var. <laughs> Şimdi başka kamerayla çekiyor. Sen kimsin be?
Gel dur. Bir anda böyle videonun önüne koşarak girmek çok hoşuma gidiyor. <laughs> Gerizekalıca bir hareket ama eşimin yüz ifadesinden de gerizekalıca olduğu test edildi arkadaşlar. Bir daha yapmayacağım. Evet, burası Stettin merkez. Stettin merkez deyince herkes burayı gösteriyor. Çok geniş bir yürüme yolu ve sağlı sollu gidişli bir cadde arkadaşlar burası. Evler falan da güzel. Bayağı güzel bir cadde. Araç trafiğine kapatılmış bir Taksim yolu gibi düşünebilirsiniz. Alakasız mı oldu?
Taksim'de çoğu zaman araç trafiğine katılır.
Doğru. Geniş bir Taksim diyelim buna biz o zaman. Bir şekilde bunu Taksim'e benzetelim ya. Ortasında çok geniş ve tramvayı olmayan bir Taksim arkadaşlar bu. Yani siz öyle kafanızda hayal edin işte.
Ve mağazaları olmayan.
Mağazaları yok, evet. Bunların hepsi ev. Şimdi bu ev güzel ama. Misin ya, bakayım zoomlayabiliyor muyum?
Aklından tersine dedi.
Abi şuraya bak, evet. 3 cin, bir peri <laughs> ve ben. Burada kalınmaz. Arkadaşlar biz buralardaki evlere bakmıştık bu arada. Airbnb'de falan hani bir süre kalalım mı falan diye. Yani bu kadar eski evler bile aylık 20.000 TL falan geliyordu. Yani bu evlerin böyle gözüktüğüne bakmayın. Aslında herhalde cadde popüler olduğu için pahalı ya da hepsi burada pahalı olabilir ama acayip pahalıydı.
Bu akşam kalacağımız otel. Bir de size dün gece kaldığımız oteli gösterelim. O da gerçi Ibis'ti.
Biz budget kalitesinde bir, hatta budget'tan da budget.
Yani gerçekten kötüydü.
Evet arkadaşlar, Ibis'te kalıyorum. Aa, Ibis'te kalıyorum. Dün Ibis'te kaldım. Bak şimdi Ibis'te kalanın yürüyüşüne bak. <laughs> Bir de şimdi diğerinde kalanı göstereceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kapının açılışında bile bir yavaşlık var, bir hantallık var yani. <laughs>
En azından sıcak suyumuz <laughs> vardı.
Evet ama ben size söyleyeyim, diğerindeki kesin de oldu.
Ben bu otele kötü demek istemiyorum. Öyle bir şey yok. Bu arada odamızı temizlediler galiba.
Ama aradaki
50 TL midir? Şimdi size öbür oteli de göstereceğiz.
evet.
Kaç zloty yapıyor 50 TL? 10 zloty falan.
Hı.
Açtım.
Böyle. Bayağı toplamıştık, o yüzden gösterebilirsin.
Şuraya bakın. Şuraya bakın. Küçücük. Böyle bir yer işte.
Hayır bu arada kötü değil. Sadece aradaki farkı göstermek için aslında ikisi.
Ha evet ama burası olsaydı 1000 TL farklı okeydi.
Yarı yarıya olsaydı mesela işte. Ha evet, aynen öyle. Şimdi eşyalarımızı alıp çıkıyoruz. Eşim su dolduruyor. Ne kadar da güzel su dolduruyor. Ben zaten check out.
Sadece 50 TL farkla Büyük Boy, King Boy otelimiz. <laughs>
Hayır.
Eşim kaza geçiriyordu.
914. Devam. Bu arada beklentim yüksek.
Evet, Stevie olmasından dolayı mı?
Yani onu da söyleyeyim arkadaşlar, şehir manzaralı kısmını ücretsiz olarak verdiler. Yani aslında bu manzarada bir şey yok ya, içeri bakıyor. Başlıyoruz.
Yani 50 TL <laughs> farkla adımı bile yazmışlar.
<laughs>
Çok güzelmiş. İşte bu. Ya kızdığım şey gerçekten arada 50 TL fark olması ya.
İnanılmaz. Gel perdeyi de açalım. Kettle yoktu, kettle.
İnanılır gibi değil.
City be, işte be, City diyor be. Şuraya bak, şuraya bak. Tamam ya, buraları yakından çekmeye gerek yok. Burada ne bunun adı? Courtyard Marriott. Reklamı yapıyormuş gibi oldu. <laughs> Fitness de varmış ama şimdi atacağız, içinde bazuka gibi adamlar çıkacak. Aa, çok güzel. Gayet iyi, yeterli yani. Ne? <laughs> Hiçbir şey yok. Sen kedi misin? Kocaman kedi olmuş ya. Nasıl kedisin sen? Canlısı. Bizim de kedimiz var. Senin ismin Osman değildir inşallah. Ben de bu kadar büyük olsam ben de çıkmazdım buradan. İşte görüyorsunuz. Yani söyleyecek bir şey yok. Bu mimari harikası. Çok yüksek bir kilise. Aa, bu Papa 2. Jean Paul'e benziyor, ciddiyim. Ben papaları tanırım. Vallahi ona benziyor ama yine de durmuyor. Bu da kapı 1890 yazıyor bu arada. O kadar eski değilmiş ya. Çekme ya, bırak, boş ver, o kadar eski değilmiş ya, devam hadi. Ben böyle bir 1700 falan düşündüm yani. Arkadaşlar burada çok fazla hamur işi tüketiliyor. Şimdi onlardan birine gireceğiz. Bakalım. Ben bir tane donut gördüm geçen gün. O tarz bir şey almaya çalışacağız. Önce kendimi ifade edeceğim. Hello. I just want to have this one. Just like a donut one. This one. Uh-huh. Caramel and what is lemon? Hangisinden istersin?
Limonlu.
Bir tane de karamelli alayım ya. Yapıştırırız belki.
Tofili falan var.
Tamam, 4,5. 4,5 zloty tanesi. Yani 20 lira falan yapıyor yine. Ben her şeyi çarpıp çarpıp 20 lira diyorum. <laughs> Thank you. Arkadaşlar selamlar. Aldıktan sonra hemen odaya geldim. Çünkü Türk olduğumuz için hemen canımız çay istedi yemekten sonra olduğu için. Şimdi çay eşliğinde bu ne bunun adı? Büyük donut. Şunları deneyimleyeceğim. Bu zitrone olan herhalde. Limonlu. Isırıyorum. Oo. Acayip pofidik. Ben bu Cem Yılmaz'ın dalga geçtiği yiyici adam var ya, onun gibi. Ne yesem ooo çok güzel diyor. <laughs> Evet, pofidik ama daha limonlu yerine denk gelemedim. Bir tane daha ısırmam lazım.
Hayvan dokunuyor. Çayımdan da içeyim. Bu arada sabah böyle bir şey yemek ister misiniz bilmiyorum ama doyurucu, çok doyurucu bu ya. Bu arada tuzlusu da yoktu. Sordum, kıymalı falan var. <laughs> Kıymalı donut. Şunu da bu sefer içini böleyim de göstereyim bu sefer. Oo, çok güzel. Ne çok güzel ki rengi işte. Limon olan buymuş. <laughs> Acayip tarçınlı, çok güzel bir tadı var. Şunu ısırın arkadaşlar. Ben normalde videolarda yemek yemiyorum arkadaşlar. Yemek yapıyorum ya da yemek yapılan yerlerde bulunuyorum ama ilk kez yemek yediğim bir şeyler çekiyorum. O yüzden ne diyeceğimi bilmiyorum. Tadı şekerli. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Güzel bir Polonya sabahından hepinize tekrar merhabalar. Bugün güneşli. 16 derece civarı bir hava var. Bakalım eğlenceli bir gün yine bizi bekliyor. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Kendimi göremiyorum ki. Heh. Arkadaşlar selam tekrar. Ben ve eşim <laughs> Ayşe kaçıyor. Şimdi bir yemek yiyeceğimiz bir lokasyonu oraya aramaya çıktık. Şu an hava sabah 8.30 falan bu arada. Hava 10 derece gösteriyor ama o kadar soğuk ki. Ne anlatacağımı unuttum ya.
10 derece değil 5 derece gösteriyor.
Ha öyle mi? Sağ olsun eşim yine beni bozdu. <laughs> Tam 5 dereceyse o zaman soğuğu acıklıyor abi. Arkadaşlar yani dudaklarım çatlamasın diye ağzımı açmıyorum, dudağımı yalamıyorum. İnanılmaz bir soğuk var. Arkadaşlar bu Polonyalılar gerçekten sevecen ve yardımsever insanlar demiştik. Dün bir şey oldu, onu tekrar anlatayım. Markete gittim. Elimde işte 50 zloty ve bir sürü bozuk para var. Doğal olarak o bozuk paraları itelemek istediğim çok belli. Marketteki çalışan hemen yanıma geldi. Benimle onları topladı falan, böyle yardımcı oldu. Normalde biliyorsunuz böyle şeyler Avrupa'da kimse sizinle ilgilenmiyor. O yüzden bu da bir anekdot olarak paylaşmak istedim. O kadar üşüdüm ki elimi içeri sokmak için kamerayı kapatacağım şu an. <laughs> Burasıymış geldiğimiz yer. Bakalım girelim. Bununla elimle girmeyeyim tabii.
Şimdi size biraz menüleri göstereyim. Aa, pankek yiyebiliriz.
Evet, arkaya bir türlü giremiyorum. Öğlen yemeği falan da var bu arada. İşte baksana bir mekana şununla girince çok dikkat çekiyor. <laughs> Şöyle giren bir adam. Normal olmadığı çok belli. Fiyatını da söyleyeyim. Bu 20 zloty. Bu tabak 24 zloty.
Pankek.
Kahvelerde 8'er zloty. Kahve fix aynı yerde. Her yerde 8 zloty civarı falan. Ama bu bayağı doyurucu bir tabak. Yani seninki de öyle büyük ihtimalle. Ve çok güzel hazırlanmış. Bu arada bu %100 vegan arkadaşlar. Eşiminki öyle değil. Bu vegan sorusunu bana kasiyerdeki kız da sordu özellikle.
Benimki de vegan sayılır yani. Ne var ki? Un var.
Un var, süt var. Ha, bu arada ben özellikle vegan istemedim.
Yumurta. Saymayın onları.
Vegan olduğunu eminsiniz diye sorarak söylüyor. Sonra sorun olmasın diye. Bence o da güzel bir şey. Başlıyor. Beni bir de şey 1 kiloyla tek çeksene. Şey arkaya alarak. Hadi ya hadi hadi. Çek, bir şey olmaz. Şurada. Evet.
Var ne gezdik ha. Canım bir kilom. Arkadaşlar biz gelirken neredeyse kimse yoktu. Şimdi sadece dışarıda bile bu kadar kişi var. Erken geldik.
Beklememenin sebebi çünkü biz daha 8'de açıldığı gibi geldik.
Evet. Canım eşim. <laughs> Zapka. Bu zapka şey gibi değil mi ya? Ne dedin demin? <laughs> İteleyici bir laf gibi.
İteleyici laf gibi, evet.
Hadi oradan zapka. <laughs>
Benim esprimdi ama az önce ben yaptım.
Arkadaşlar eşim bu şakaları yapıyor fakat güzel olduğunu düşünmüyor. Bence komik. Hadi be zapka. Zapka seni. Sen ne biçim bir zapkasın be? <laughs> Aha sevdiriyor kendini. Hayır hiç sevdirmedi.
Bugün gününde.
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
Ya kocaman.
Bugün karşılaştık. Çok iyi. <laughs> Sevdiriyor. Aa, çok büyük. Kocaman Osman'ın kesinlikle iki katı. Taşıyayım mı seni? Ya tüyleri beyazlamış.
Bak bakalım ya bize bir. Yerim seni.
Biz kedi çok seviyoruz. Biliyorum diyor.
<laughs>
<laughs> Tospik. Tospiklendi.
Ama zaten seni ben Osman'a benzetirdim.
Buranın maskot kedisidir bu. Ben buranın maskot kedisiyim. Arkadaşlar bunu sadece fotoğraf çektirmek için kullanıyorlar diye düşünmüştüm. Gerçekten çalışan bir pompaymış. Bayağı güzel tadı var Ayça. İçmek istiyor musun?
Yok. <laughs> Elimi yıkayacağım.
<laughs> Tamam ben içtim. Güzel. Devam. <laughs> Arkadaşlar şimdi Berlin'e dönüyoruz biz. Stettin'den 2 saatlik bir Flixbus yolculuğu yapacağız. İstersen ücretini de söyleyelim. Biz biraz geç aldığımız için kişi başı 240 liraya geldi ama gelirken 130 liraya gelmiştik. Bizim 30 zlotumuz kalmıştı. Berlin'de daha pahalıya her şeyi alacağımız için burada bu zlotuyu harcayalım istedik. Şimdi size biraz yiyecek aldık. Onları göstereceğim. Şimdi bu bir sandviç aldık biz. Bu 9 zloty. Şöyle büyük tırlı, kaşarlı, sosisli falan bir şey. Bu 9 zloty. Abi bu arada tadı bayağı güzel ama her şeyin içine o kadar sarımsak koyuyorlar ki. Bir tek o yoruyor. Yoksa bayağı güzel bir donut sosisi. Bayağı beğendim. Çok güzel. Bir tane geçen gün aldığımız gibi şöyle bir donut aldık. Bu da 4.69. Bu da yine limonlu ha. Bu da güzel duruyor. Bir de böyle tavuklu salata aldık arkadaşlar. O da 15 zloty. Yani yaklaşık 60 liraya falan geliyor. Şöyle göstereyim. Şimdi bunları otobüs gelmeden yapıştıracağız ve karnımız tok, sırtımız pek bir şekilde Berlin'e gideceğiz. Görüşürüz.